Hello arkadaşlar, bugün sizlerle yine resim gibi boyama, harflerle ilgili bir şey yapacağız. Görün de izleyin. Cetvelimizi şöyle koyduk. Sıfırdan başlayarak sıfırdan başladık. 14'e kadar gittik. Sonra yine başlıyoruz böyle. Direkt yan tarafından sıfırdan başlıyoruz. 14'e gidiyoruz. Böyle. Sonra böyle. Hazır olduğunda size göstereceğim H harfini. Şu kısmı gördüğünüz gibi H harfinin şu kısmını 5 metre yaptık. Burayı 14 metre. Diğer tarafında 14 metre yapacağız. Şu anlık böyle oldu. Şöyle bir H harfi yaptım. En üstte şöyle bir kalp yaptım. Arkadaşlar şöyle bir tane gül yaptım. Her dört kenara. Bir de böyle bir H harfinde çiçek yaptım. Arkadaşlar kendi harflerini isteyenler yoruma yazabilir. Ben de onun harflerini yazarım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar gül yapıyorum şimdi.
Arkadaşlar böyle oldu. Birazdan boyamalara geçeceğiz. Ben de çok güzel oldu. Geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada şunu söylemeyi unuttum. İsteyenler yani harfini yazacak ya. Boya kalemlerini, boyalarını da söylesin, renklerini ona göre yapayım ben. H harfini aklımdan geldi. H harfi ona göre yaptım. Kendime göre ama isteyenler şöyle yapabilir. Boyalarını yazabilir. Arkadaşlar böyle oldu. Şurayı, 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 böyle hepsini böyle boyadım. Şimdi boyamaya geçtik. Şu H harflerini pembeye boyayacağım. Arkadaşlar bitti. Bu arada çok emek verdim buna. Bir beğeni alırım, abone de alırım. İsteyenler harfini yazıp boya renklerini de yazabilir. Herkese görüşürüz.